Kıymetli takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir son dakika gelişmesiyle yeniden huzurlarınızdayız. Papa'dan Türkiye'nin Ukrayna Savaşı'ndaki arabulucu rolüne övgü. Çok iyi işler yaptılar. Papa Franciscus, Türkiye'nin Ukrayna Savaşı'ndaki arabulucu rolüne övgüler yağdırdı. Papa, Türkler diyalog ve barış ortamı oluşturma açısından çok iyi işler yaptılar ifadelerini kullandı. Katolik dünyasının ruhani lideri ve Vatikan Devlet Başkanı Papa, A P Haber Ajansı'na verdiği röportajda Türkiye'nin Ukrayna-Rusya Savaşı'ndaki arabulucu rolüne ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Papa, Türkiye'nin Ukrayna'ya yönelik yardımları konusunda iyi bir iş çıkardığını belirterek, deniz trafiğinin tahıl ihracatına açılması bu sayede gerçekleşti. Rusya'nın Ukrayna'daki Karadeniz limanlarına uyguladığı aylar süren blokajın ardından iki ülke arasında yaz aylarında tahıl ihracatı anlaşması imzalandı. Bu süreç Türkiye ile Birleşmiş Milletler'in arabuluculuğunda yürütüldüğü ifadelerini kullandı. Ukrayna ile Rusya arasındaki esir değişimi çabalarına da değinen Papa, Türkler diyalog ve barış ortamı oluşturma açısından çok iyi işler yaptılar değerlendirmesi de bulundu. Papa, Türkiye'nin Vatikan Büyükelçisi'ne, Türkiye'nin göstermiş olduğu çabalardan dolayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve Türk makamlarına şükranlarını iletmesini istedi.